İkinci el araç ve gayrimenkul satışına ilişkin yeni düzenlemeler Resmi Gazete'de yayımlandı. Buna göre ikinci el araç ve gayrimenkul satışlarında ilan sitelerinde ismin gizlenerek ilan verilmesi yasaklandı. Kişiler, kendisi, eşi veya bir ve ikinci dereceden akrabalarına ait olmayan ikinci el araç ve gayrimenkul için sadece yetki belgesi alarak satış ilanına çıkabilecek. Bu kurala aykırı her ilan için 10.000 ile 100.000 lira arasında ceza uygulanacak. Yönetmelikte yapılan değişiklik 2 ay sonra yürürlüğe girecek. Resmi gazetede yayınlanan karar ile ikinci el araç ve gayrimenkul satışına ilişkin yeni düzenlemeler getirildi. Buna göre kişiler, kendisi, eşi veya bir ve ikinci dereceden akrabalarına ait olmayan ikinci el araç ve gayrimenkul için sadece yetki belgesi alarak satış ilanına çıkabilecek. Kurala uymayanlara 10.000 ile 100.000 lira arasında para cezası uygulanacak. İlan siteleri, bu kurala uygun ilan denetimi yapmakla yükümlü olacak. Yönetmelikte değişikliğe gidilmesi zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Taşınmaz ve ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretinde yapılan yönetmelik değişikliği Resmi Gazete'de yayımlandı. Resmi Gazete'de yayımlanan yönetmelik değişikliğiyle taşınmaz ve ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretinde değişikliğe gidildi. Ticaret Bakanlığı, yapılan bu değişikliğin vatandaşların mağdur edilmemesi için zorunlu olduğunu belirterek, son zamanlarda ilan sitelerinde gerçeği yansıtmayan, fiyat şişirmeleri ve aldatmacaları içeren ilanlar yoluyla taşınmaz ve ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretinde vatandaşlarımızın mağdur edildiğinin gözlemlenmesi ve bu konuda çokça artan şikayetlerin bildirilmesi üzerine, söz konusu etik dışı ve yanlış uygulamaları ve mağduriyetleri ortadan kaldırmak amacıyla yönetmelikte değişikliğe gidilmesi zorunluluğu ortaya çıkmıştır ifadelerini kullandı. Sahte hesaplar üzerinden ilan verilmesi engellenecek. Yönetmelikte yapılan değişiklik ile, ilan sitelerinde kendi açık kimliğini gizleyerek sahte hesaplar üzerinden ilan verilmesinin engellenmesi amaçlanıyor. Yönetmelik değişikliği ile kişinin kendisine, eşine veya birinci ve ikinci derece kan hısımlarına ait olmayan ya da ilana konu taşınmaz veya taşıt sahibi tarafından yetkilendirilmediği taşınmazın veya taşıtın ilana konulması yasaklanıyor. Bununla birlikte emlak komisyoncuları ve otogalericileri, sahip oldukları yetki belgeleriyle doğrulama yaparak, satışına yetkili oldukları taşıtı veya taşınmazı ilana koyabilecek. Kimlik doğrulaması gerekecek.
Yeni düzenleme ile birlikte, başkalarına ait taşınmazların ve ikinci el motorlu kara taşıtlarının satışına yönelik ilanlara elektronik ortam sağlayan gerçek veya tüzel kişilere, üyelikten veya ilanın yayımlanmasından önce kimlik doğrulaması yapmalarının yanı sıra 3 ilanın yayımlanmasından önce ilana konu ikinci el motorlu kara taşıtının veya taşınmazın ilanına yetkili olunduğuna dair doğrulama yapma yükümlülüğü getirilecek. 10 binası ile 100 bin TL'ye kadar ceza uygulanacak. Yapılan değişiklik ile birlikte, tüketici mağduriyetine yol açabilen sahte ilanların engellenmesi, spekülatif fiyat artışlarının önlenmesi ve elektronik ortamda hizmet sunan ilan platformlarında yer alan ilan kirliliği ile ilanlardaki bilgi kirliliğinin önüne geçilmesi amaçlanıyor. Bahse konu yönetmeliklerde yapılacak değişiklikler ile mevzuata aykırı davrananlar hakkında her bir aykırılık için 10.000 Türk Lirasından 100.000 Türk Lirasına kadar idari para cezası uygulanabilecek.